Türkiye Güreş Federasyonu ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle gerçekleştirilen Uluslararası Yaşar Doğu, Vehbi Emre ve Hamit Kaplan Güreş Turnuvası sona erdi. Turnuvanın eksiksiz bir şekilde geçmesi için büyük emek harcayan Kocaeli Gençlik ve Spor İl Müdürü Gökhan Yavaşer, turnuvayı takip eden basın mensuplarına turnuva ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Kocaeli olarak gerçekten bir spor şehri, kent olduğumuzu ispatlıyoruz. Güreş başta olmak üzere birçok organizasyonu Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Bundan gurur da duyuyoruz. Marmara'nın incisi bir şehrimiz var. Kocaeli ile birlikte Kocaeli Spor Süper Lig'e çıktı. Güreşte iyi bir takımımız var. Yağlı'da, Kırkpınar'da inşallah gelecek hafta mücadele edecek sporcularımız var. Birçok Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu çıkarmış bir şehir. Yani bu en güzellerini de hak ediyor. Sadece burada destek de, burada da Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'ın büyük desteği var. Tabii bu bir ekip çalışması. Birlikte oldu mu güzel çalışmalar çıkıyor. Burada basınımıza da büyük görev düşüyor. Onlar da sağ olsun sizlerle birlikte sahadalar. Bu iş tanıtım işi. Tanıtım oldukça Kocaeli'nin özellikleri ortaya çıkıyor ve hep birlikte güzel organizasyonlar gerçekleştiriyor. Buraya da 19 Türkiye ile birlikte 19 ülke katılım sağladı. 600'ün üstlerinde sporcu var. Gerçekten çok kaliteli bir turnuvada geçiriyoruz. Yabancı sporcular çok kaliteli. Şu anda farklı ülkelerde müsabaka olmasına rağmen buraya da kaliteli sporcular geldi. İnşallah biz bunu daha sürdürülüp daha iyilerini yapmaya çalışacağız. Amacımız burada daha büyükler kategorisinde Avrupa ve Dünya şampiyonu alabilmek. Niye? Çünkü burada iki tane olimpiyat şampiyonu çıkmış. Avrupa ve Dünya şampiyonları çıkmış. Bunu sürdürmemiz lazım. Şimdi gelecek nesillere, özellikle gençlerimize rol model olması için böyle organizasyonlarda çocukların gelip burada izlemesi ve kendilerine olan özgüven ve gerçekten tecrübelerini artırıyor. Bu önemli bir şey. Biz de buna önem veriyoruz.
Peki eski bir milli güreşçi olarak izliyorsunuz. Nasıl geçiyor müsabakalar? Sporcuların performansını nasıl buluyorsunuz?
Evet, milli takım olarak iyiyiz. Kızlar ve Greco-Romen'de takım halinde şampiyon da oldu. Serbestte şu anda puanlamayı bilmiyorum ama yine ilk üçün içindeyiz. Ama daha iyi olmamız gerekiyor. Şimdi Los Angeles Olimpiyatları geliyor. Bu çok önemli bir kriter. Burası da onların basamak basamak gittiğimizde önemli bir kriterlerinden birisi. Burada Dünya Şampiyonası'nda seçmesi var bütün sikletlerde. Bu önemli. Tabii yıllarca biz de mücadele ettik. Çok şükür gençlerde, büyüklerde, Avrupa Dünya Şampiyonalarında madalya da kazandık. Ama burada tekrar bir idareci olarak ilimiz adına, ülkemiz adına böyle organizasyonlarda onlara katkı sunmak için böyle organizasyonlar bizi daha mutlu ediyor. Onlar ne kadar derece alıyor, başarı sağlıyor, biz daha mutlu oluyoruz. İnşallah devam eder.